Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bugün sizinle birlikte Roblox'ta T S B oynuyoruz. Serinin devamı arkadaşlar bu. Aa, bu seride challenge olacak. Challenge, challenge'ımızda zıplamaya basmamak. Zıplamaya basmayacağız arkadaşlar. Zıplamaya basarsak video biter. Bu. Kuralımız bu arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi zıplamaya kesinlikle basmayacağız. Elimize bile sürmeyeceğiz. Ekran döndüreceğiz ve şu tuşu hareket ettireceğiz. Bir de yumruk, koruma ve hıza basacağız. Zıplamaya kesinlikle ama kesinlikle basmayacağız arkadaşlar. Basarsak dediğimiz gibi oyun bitiyor arkadaşlar. Ben biraz zıplamaya alışık olduğum için basabilirim. Ama basmamaya çalışacağım. Arkadaşlar size ilk önce bir şeyler öğretmek istiyorum. Ee, sonra e, sıkıcı olmasın bu videolar. Arkadaşlar e, siz oynuyor, oynayan, oynuyor musunuz bilmiyorum ama oynuyorsanız da size iki üç bir şey göstermek istiyorum. Arkadaşlar e, her bir T S'de böyle A F K bir adam olur. Adı da V K S Dummy. E, şimdi arkadaşlar ama bir şey göstermek istiyorum. Bir salsam arkadaşlar. Ne arkadaşlar şimdi zıplamaya basmayacağız. Ee, dediğim gibi ayarlar göstermiştim, ben daha hiçbir şey yapmadım, ellemedim. Siz yine de yapın yani. Siz nasıl oynamak isterseniz kendinize göre yapın. Arkadaşlar şimdi e, ama oradaki A F K'ya mı dalıyor? Evet. A F K'ya dalıyor. Biz de ona dalalım. Evet arkadaşlar şimdi e, e, arkadaşlar bu adam da iyi oynuyor. Arkadaşlar şurada var. Hemen koşalım yanına gidelim. Arkadaşlar ilk kere yumruğa basıp dörde basıyorsunuz. Bir, iki, dörde basıyorsunuz direkt arkadaşlar. Böyle daha iyi bir mantıklı oluyor. Şimdi size bir tane daha e, bir kere vurup bakın ikili combo yapabilirsiniz direkt. E, bire basmak, bire basmak için de e, evet, evet arkadaşlar. Evet. Onu kim yaptı? Şimdi e, size ileriki bölüm ileriki bölümlerde bir şeyler öğreteceğim. Bakın arkadaşlar. Bak. Burada bir tane adam var değil mi? Bu adama şimdi şey yapıyoruz. Ee, iki kere vuruyoruz, dörde basıp bir kere daha vurup bire basıyoruz. Böyle bakın. Şimdi bir, iki, dörde bastık. Böyle dörde bastık arkadaşlar. Şimdi ee, bu arkadaşlar şimdi şey yapıyoruz. E, bire basıyoruz. Sonra bak bir kere vurduk ya. Direkt bire basıyoruz ve e, böyle e, Evet arkadaşlar. Böyle direkt e, yumruğa basmadan da vurabilirsiniz arkadaşlar. E, ben e, size e, vurmanızı tavsiye edebilirim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yanlışlıkla bastım. Allah'tan şey yapmıyordum. Arkadaşlar buradan bir kaçalım. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Ben yere yattım. Tam bastım. İlk yerde yatmışım ya. Yoksa direkt bassaydım bitiyordu oyun. Arkadaşlar e, devam edelim. E, burada evet. Burada Kenan Pro falan var. Bunlarla hiç bulaşmayalım. Evet. E, burada tekrardan adamımızı gördük ama şunu bir halledelim. Böyle yapalım. Doğsun şurada tekrardan spamlansın. Arkadaşlar hala unutmadım. Arkadaşlar istediğiniz e, başka arkadaşlar istediğiniz başka challenge'lar varsa veya e, Roblox'ta başka Roblox'ta e, farklı şeyler çekmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ama ben yayınladım. Yorumlar kapalı oluyor nedense, onu da bilmiyorum. Siz e, eğer e, farklı Roblox'lar çekin derseniz e, like atıp like atsanız yeter, ben öyle çekerim arkadaşlar. Sıkıntı yok. E, hala zıplamaya basmıyoruz dediğim gibi. Adamlara ben burada bir dalmak istiyorum böyle. E, birisi ultiyi kullandı bu arada. Burada. Bu kadar. Arkadaşlar e, hala basmıyorum. Zıplamaya basarsam dediğim gibi biter. Burada e, beni yaktı yani. Baksanıza kılıcı. Böyle. Bu bölümde de ultimizi kullanacağız inşallah. E, doldurabilirsek tabii. Hemen e, adamın yanına gideceğim. E, böyle dövüş, dövüşeceğim falan. Bakın. İkiye basıyorsunuz. İki kere vuruyorsunuz yumruğa. Direkt zıplatıyorsunuz. Ben kendime böyle bir şey yaptım. Siz de yapabilirsiniz. E, son, e, adam nereye gitti? Adam burada. Bakın arkadaşlar gene e, bire basıp direkt ya bir kere vurup gene iki kere vurup e, dörde basıyorsunuz. İki kere vurup dörde basıyorsunuz. Burada tekli bu sefer. Evet arkadaşlar, böyle havadayken de üçe basabilirsiniz direkt. Ee, bu size hangi karakter oynadığımı da göstermek istiyorum arkadaşlar. Ee, bu adamı ben alacağım bu arada. Arkadaşlar ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Ha şey. Ya bu çok kastırıyor ya. Kusura bakmayın.
Hemen bak iki kere vurdunuz ya direkt dörde basacaksınız arkadaşlar. Yes. Arkadaşlar e, kah e, dediğim kahraman haritası bunu oynuyor. Bunun e, İng- İngilizce versiyonunu da oynayabilirsiniz. E, bu adam beni alacak gibi. Arkadaşlar yanlışlıkla zıplamaya bastım. Neyse bu challenge'ımızı eğlence amacıyla inşallah bir daha yapmayacağım arkadaşlar. Ee, baksanıza adama ne yaptım? Adamı yedim. Yedim adamı yedim. Baksanıza. Gariban burada şey oluyordu. Yedim yani. Ana ultimiz, ultimiz gelmiş arkadaşlar. Ya ama bu adam beni rahat bırakmayacak ki. Bakın iki. Tamam alsın. Ultimizi kullanmak için canımız full de olur. Ya challenge'ımız hala devam ediyor ha. Ulti multi diyorum da unutmadım ha. Bakın. Hemen arkadaşlar burada. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Lan. Lan bir bırak Edi. Bırak lan. Arkadaşlar bu, bu, bu bölümde de ölmek istemiyorum ya. Ya önceki bölümde de ölmüştüm. O direkt gitmişti ya. Neyse kullandık mahkemi kullandık. Diyelim bu bölümde de böyle olsun. Evet arkadaşlar böyle. Ee, hala challenge'ımız devam ediyor. Ee, iki üç adıma da dalalım. Burada inşallah videomuzu bitirelim kusursuz bir şekilde. Ee, zıplamaya basmayacağız. Ee, ileriki yerlerde abi e, tabii ulti şu an yok ama e, farklı videolar e, yani fark, Roblox'ta farklı şeyler, korku oyunları e, çekmek çek diyorsan çekmek yani ya Türkçe gitti ya. <laughs> Ya işte arkadaşlar e, çekmemi istiyorsanız e, like atın yeter. Ben direkt gördüm de zaten like'ları. Ben direkt e, basa e, çekerim şeyimi. Bakın arkadaşlar burada da tekrardan adamı haşır neşir ettik. Kenan Pro değil mi?
Arkadaşlar e, inşallah e, biraz e, ben e, bu, bu telefondan gönderemediğim için sizin de bilmenizi istiyorum. Farklı telefondan videosunu çekip gönderiyorum. Kusuruma bakmayın, elimden böyle oluyor. Yani yoksa başka türlü gönderemiyorum. E, işte arkadaşlar bunu da oynayalım da. E, challenge'ımız e, farklı şeyler de olacak inşallah. E, dediğim gibi şey olacak arkadaşlar. E, e, karakterleri vurmama gibi. E, şu koşmaya basmama, vurmaya, e, yumruğa basmama gibi şeyleri yapacağız arkadaşlar. Bak ben bu biri çok seviyorum ya. Hele hele bak iki, iki kere vurup e, dörde basıyorsunuz ya. O benim için çok iyi oluyor bakın. İnşallah gönder gösterebilirsem arkadaş izin verirse. E, şöyle. Bak iki vurdum ya, direkt dörde basıyorsunuz arkadaşlar. Ve bu iş. Tam bu. Yeni başlayanlar için e, bunu e, alıştırma yapsınlar. Bu oyunda e, tabii turuncu açma da var da ben açmasını bilmiyorum arkadaşlar. E, siz denersiniz, e, bakarsınız videolarda. İnşallah ben de öğrenirsem açılmasını gösteririm arkadaşlar. E, zıplama, zıplamama challenge var, hala devam ediyoruz. E, bunları öldürmek inşallah e, videomu göstereyim. Bakın adam tam vuracaktı, dörde basıp böyle şey yapabilirsiniz. Ben bu adamı alamayacağım. Direkt bakın bir kere. Evet arkadaşlar böyle. Heh, arkadaşlar e, izlediğiniz için teşekkürler. Bu kanalı tercih ettiğiniz için çok ama çok teşekkürler. Ee, bir, bir sonraki seriye, seriye e, devam edinceye kadar görüşmek üzere. Bay bay.